Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne mi yapacağız? Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ta Survival moddayız. Dediğim gibi, size de söylediğim gibi 2,5 aydan sonra o videodakinin, ya söyledim zaten o videoda da sizlere. Artık yarım kalan bir survival hayatımız vardı bizim. Onunla başlayacağız. Yanımda Emir var. Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk.
Bugün bu Götoş'la, bu kuzenim benim.
Ben de
Yani bu Götoş'la beraber Minecraft'ta şey yapacağız. Zaten bu haritayı nerede görseniz tanırsınız, biliyorsunuz. Şimdi bu aga ile beraber başlayacağız. Dur lan, git başka ağaca git sen. Dolaşıyor ortalıkta amına koyayım manyağı. Bu haritayı tanıyorum zaten ben, bilerek burada açtık. Direkt burada başlayalım dedik. Zaten arkadaşlar artık survival hayatımız devam edecek. Bazen 3 kişi olacağız. Bazen tek ben olacağım. Bazen Emir olacak. Bazen üçümüz olacağız.
evet, eğlenceli Minecraft videolara gelecek.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Ne yaptın?
Ben ne yaptım? Gittim bütün oduna düğme yaptım amına. At şunları. At, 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 at. Burayı biliyorum arkadaşlar. Yalan söylemeye gerek yok. Bu seed biliyorum. Bu seed'de yani şurada köy var.
Aferin sana, aferin. Geri zekalı.
Zaten bütün survival hayatı şeyimiz burada başladı. Bari dedik başladığımız yerde devam edelim. Şu agalar zaten köyde yatak var ama köylüleri öldürmek istemiyorum. Hani gece şey geri zekalı gibi bu agalar şey olacak. Ölecek amına mal gibi. O yüzden gerek yok. Ben şöyle bir dik oturayım ama var ya, gözükmüyor kameraya. İnşallah beni görüyorsunuzdur adam akıllı. Arada kameraya bakmıyorum zannetmeyin. Kamera çok yukarıda kalıyor. Monitör televizyondan şu anda şeyim. Kamera çok yukarıda kalıyor. Kamera çok yukarıda kaldığı için amına koyayım manyak bir görüntü çıkıyor ortaya.
Doğru düzgün kameram bile yok arkadaşlar.
Kimin, senin mi?
Evet.
Ya oğlum sus lan. Şunu ver aga. Geri zekalılık yapmak istemiyorum yine. Koy şunu şuraya. Koy. Şimdi direkt bir kılıç yapmam lazım benim. Oğlum gittim oduna şey yapıyorum. Sağ tıklıyorum oduna mal gibi. Ver şunu. Baltayı da ver. Bunu da balta yap. Şimdi Emir. Benim bildiğim bir... Ne yaptı oğlum? Soydum da mı öyle de mi devam edeyim? Dur.
İlk günden büyük ihtimalle ev yapamayız. İkinci günden olur. Şimdi arkadaşlar şu ipneyi bir öldürelim. Özür dilerim, yapmak zorundaydım bu.
Kendim şimdiden yatak yapacağım.
Sen yatak yap aynen. Aa şey varmış, tamam.
Da
Koyun zaten burada var. Koyunlarımız şey, yiyecek sıkıntımız da yok bu şeyde.
yapayım mı?
Ney?
Yatak.
Yap yap yatak yap sen kendine. Sen yap, ben de buradan yaparım şimdi. Ay ay. Ananı sikeyim sen dur. Arkadaşlar Bed Wars videosu da gelecek. Haberiniz olsun. Onu da yayına sokacağız. Bu videodan sonra o da gelir. Dur seni ben niye öldürdüm? Neyse. Bed Wars ne oldu Emir?
Sadece Bedwars değil, bütün aklınıza gelebilecek çoğu video gelecek.
Aynen. Beraber Emir'le beraber. Benim kardeşim var. Onunla beraber. Üçümüz beraber bütün videolar gelecek. Bir tane bile çıkmaz mı ama abi? Bunu sen mi koydun lan yere? Bunu bari çevir. Bir adam olsun bu.
He.
Emir fidanları yere şey yapma. Burada bak belli ki burada çok ağaç yok. Neyse dur lan bir dakika dur. Bunu yine de parçalanacaksın sen ama yapacak bir şey yok. Gel Emir. Buraya gel buraya. Sana kaç tane yün oldu? Emir.
4.
4 tane mi? Tamam gel. Gel aga. Köyümüze bir gidelim. Köy haricinde çok bir bilgim yok. Haberiniz olsun hani nerede ne var diye. Sadece madenlerde. Oo, elleme elleme çok vurma. Bir tanesini al, bir tanesini öldür. Nasılsa çok yiyeceğimiz var. Gerek yok çok öldürmeye. Burada bir yerdeydi benim. Bir tane aganın evine yerleşmiştim. Ha bu. Aga senin ev artık bizim. Özür dilerim. Yatağını kırmayacağız ama burada yaşayacağız yani. Sadece bu videoluk. Burada bir... Bunu kim yaptı lan? Kırdım mı ben bir yere? Yok. Şuraya koy. Şimdi arkadaşlar ne mi yapalım? Efendim Emir?
Neredesin?
Ben buradayım şimdi. Açlık şuraya ev bak, şuraya ev.
Dur.
Dur söyle.
Şu blok ne bloğu?
Şey diyeyim oğlum, bu okçu bir şey biliyordu ama unuttum lan. Bunu nereden aldın? Şeylerden mi aldın?
Evden aldım.
Çok yağmalama. Sikerler bizi. Dur şu içeri koyak bari. Şuraya koy. Çok parçalama. Ne oldu lan?
Korktum.
Çok fazla parçalama her yere.
Samanları alayım mı?
Ne?
Samanları alayım mı?
Dur bekle, samanları alacağız dur. Kır lan samanları, ben de şuradan bir şey alayım. Ama çok yağmalama. Gidip de heriflerin evlerini kırma, vurma. Herifler kaçıyor. O gerek yok ona da. İstemediğimiz bir durum. Aslında benim amacım şuydu. Şu direkt buraya bir ev yapmak. Ama gerek yok. Buraya yapmayalım ya. Bizim normalde mi? Yani şeyde normalde oynuyoruz normalde. Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Çok büyük serüvenlerimiz başlayacak biliyorsunuz zaten. Artık full art full videolarımız gelecek. Bu videonun da beğendiyseniz eğer like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Haberiniz olsun. Yani videolarda gördüğünüz hataları lütfen bildirirseniz sevinirim yorumlar kısmında. Şuna da alalım mı?
Hatalarımızı düzeltmişim.
Aynen. Mesela bu videonun sonunda Emir konuşmayı öğrenecek.
Evet.
<laughs> Evet diyor oğlum. Ben sana niye geçiriyorum lan ikide bir?
Şu an hızlıyorum.
Dur.
Nereye ev yapıyor?
Ha?
Nereye ev yapıyor?
Ev yapmıyorum. Ev ikinci şeydi kardeşim benim. Bugün yok ev. Bu sefer çünkü şey. Ev yaparsak çok sıkıntılı durumlara gireriz ama. Çünkü şuraya yapma kararı vardı bende. Yoksa şu ileriye de yapabiliriz. Bu agaları çok rahatsız etmeysen. Bir dakika. Kardeşim çıkar mısın? Ben yatağımı şuraya bir koyayım usta. Size bir şey söyleyeyim mi ustalar? Yattın mı amına koyayım, yat hadi. Emir gel sen de. Buraya gel sen de.
Nerede?
Ha?
Neredesin?
Şeydeyim, evdeyim oğlum. Buradayım bak, mekanım bizim mekandayız. Bak. Agayı görüyorsunuz mu? Aga bizi koruyacak şimdi. Anam. Anam şuna bak, anam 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 kafaya bak. Vurma sakın.
İlk defa yavru gördüm ha.
Siktir git lan, nasıl yavru şey gördün ama koyun. İlk defa mı gördün?
Evet.
Biz de bunu aman adam zannediyoruz. Yanımızda oyun oynatıyoruz. Gel lan. Yatma amına kodum çocuğu. Sana yat diye mi verdim ben buna? Şuraya yatağını koy da yatak amına koyayım. Göte bir baktım yatıyor. Lan yatma yatma kalk. Kime vurdun?
Ey, yatağımın üstünde.
Oğlum sağ tıkla, sağ tıkla kalkıyorlar bak. Sağ tıkla benim gibi. Kalkıyor. Dur şimdi. Bir dakika. Emir bir dakika dur. Bir şey soracağım. Minecraft'ın sesi niye bana şeyden dışarıdan geliyor? Kapatsana tamamen bir sesi. Amına koyayım dur. Değişik ya. Kulaklıktan gelmiyor bana Minecraft'ın sesi. Bir konuşsana Emir bir.
Emin abim çok iyi Minecraft oynuyor.
Bak senin sesin bana kulaklıktan geliyor. Ama normalden gelmiyor. Yat hadi yat amına koyayım. Git yatağını yap da yat Emir bir yere.
Gerek yok ki. İki tane var.
Tamam oğlum işte adamlar dışarıda mal gibi ölmesin diye diyorum sana kendi yatağını yap diye. Ben boşuna mı yaptım? Kır geri istiyorsan. Yatağımı ver. Tamam abi şu yatağı şuraya koy. Şunları ver. Aç mısın sen?
Bir dakika bakacağım. Şu an yatak yap. Yok aç değilim.
Evet arkadaşlar geldim. Az önce bir sıkıntı oldu. Şu amına kodumun oyunu niye bana bu sesi...
Niye bu ses dışarıdan veriyor ya? Bir dakika, ben bu sorunu bir çözüp gelmem lazım.
Envanteri ayar.
Dur. Dur, dur, sorunu çözüp geleyim, bak ben buna dikkat etmedim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bu ranza mı yaptın sen buraya? Sıkıntı şeydeymiş arkadaşlar.
Ranza yap.
Şu anda size oyunun sesi daha net, daha güzel geliyordur. Çünkü şuradan müzik ve seslerden sistem varsayılanı yaptım. Burası farklıymış. Onu ayarladım. Geldim. Şimdi Emir, neredesin sen? Neredesin lan?
Sen neredesin lan?
Ben evin içindeyim ben.
Oğlum bir şey
Ben bir balta yapayım.
bir dakika. Geldim.
Bir tane kılıç yapalım abi o zaman. Ha, 3 tane kaldı. Bir tane de şey yaparız. Sen taşa geçtin mi? Emir sen taşa geçtin mi?
Hayır.
Geçmedin mi daha?
Yok.
Tamam.
Geçelim mi?
Ben geçtim oğlum taşa amına koyayım. Devam et.
Buraya geçtim.
Dur şimdi. Ben bir şeylere gideyim bakayım. Dur şuradan da şunları alalım lan. Nasıl bunları alınca çok cazuz etmiyorlar. Bunu çapayla kırsak daha iyi ama siktir et. Ama nasıl kırılıyorsa.
Bütün samanları toplayayım mı?
Ne?
Bütün görebildiğim bütün samanları toplayayım mı?
Topla. Şimdi onları mı kırıyorum? Bu ses amına koyayım hala 2'de ve bu kadar çok mu? 2'ye bakın. Çok ses geliyor lan. Bana öyle geliyor gibi oluyor. Bana öyle mi geliyor acaba yoksa ben mi öyle düşünüyorum? Benim ses çok fazla şey çok fazla geliyor gibi geliyor. Uşağı dursun bakayım amına koyayım. Gel Emir, bizim bu şu ev yapabileceğimiz bir yere gidelim mi? Gel. Gel bir dakika. Geri geliriz buraya da. Abi evi yapabileceğimiz yere gidelim, mekana. Şurada. Şurada bir yerde olması lazım. Zaten ilk gün evi mi yapsak ya şuraya? Gel ilk gün evi yapak mı şuraya Emir?
Olur.
Gel. Sen git full odun topla. Topladığın odunları da fidanları da dik. Aa, yerim seni. Alırdım da ev uzak oğlum ben. Ta oraya götüremem. Sen full ev topla. Şeyi topla, ev topla diyorum. Odun topla. Aga biz çok şanslı mıyız?
Toplayayım.
Çıkmadı.
Ne?
Sen full odun topla. Tamam mı? Full odun topla git.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Hemen şuradan bir... Abi şurada bir ağaç olmasın. Şurada ağaç bolluğu vardı. Şunları ben bir toplayayım.
Geçeyim mi hemen?
Efendim?
Ben taşa geçeyim mi hemen?
Geç oğlum, sen ne yapıyorsun yap ama bana ne soruyorsun? Sen git yap. Ananı sikeyim pardon. Pardon taşağını yerim beyefendi. Pardon. Çok özür dilerim.
Kime vurdun lan?
Köylünün birine vurdum. Büyük ihtimalle bana sövüyor ama. Amına koyarım.
Vurdun sandım.
Şimdi Ya ben şey biliyor musun Emir sen TTO'yu?
Niye?
TTO'yu.
Yok.
Ha. Aslında doğru lan, senin yaşın çok yetmez ki onlara. Yaşın yetmez derken sen o zamanlar 2014 ise 11, 12, 13, 3 yani sen 4-5 yaşında falandın o zamanlar. Hatırlamayabilirsin.
Bebeğim.
Yani onun gibi diyebilirsin. Şimdi şunları alayım usta ben. Ben şuraya bir gideyim. Ya ben çok karışmak istemiyorum arkadaşlar o TTO, Ahmet Aga şey olaylarına. Biliyorum. Olayları yakından takip ettiğim için o zamanlar. Charmquell tabi sorunu çözdü gibi. İnşallah hani sıkıntı olmaz. Geri döner şeye ama. Ben o zamanlar şeyi çok izlerdim Emir. Ahmet Aga'yı. Ahmet Agacıydım. Ben Ender'i görüyordum videoda. Hani skininden zaten geçen de gördüğümüz o skin Ender'in de. Ender Taş 1 olarak geçiyordu skin şeyin ismi. İsmi olarak Minecraft'ta.
Videoyu kessene.
Efendim?
Bir videoyu kessene.
Evet arkadaşlar geldik. Aga bana bir şeyler sordu. Şimdi şunları alalım abi. Lazım oluyor bize. Şunları alalım. Bunları şimdi buralara dikeceğiz. Bunları dikiyorum. Burada çok ağaç yok. O yüzden dikiyorum bunları. Ağaç olsa belki şey yapmam da. Ağaçlandıralım şuraları. Sende kaç tane odun oldu Emir? Emir.
Bir dakika şey 61 stack 64 var. Bir de 20 odun var. Şey taş devrine geçtim mi?
Gel.
Tamam toplayamam.
Gel bir versene bütün hepsini, tahtaları, odunları. At şuraya. Suya at, niye atıyorsun amına koduğum? Şey, kütük nerede oğlum?
Özür.
Odun.
Ne
Odun odun. Toplamadın mı o kadar? Bak şimdi.
Onun şey
Ben onların hepsini şeye çevirdim diyeceksin. Ben sana ne dedim? Çevirme dedim. Öyle bize lazım dedim. Bana şu anda bunları vermişsin, bir bokuma yaramaz. Ben de zaten o kadar topladım amına koyayım. Bana full odun lazım. Gideceğim ama şimdi şeyleri mi kıracağım ben? Allah'ım, Allah'ım yarabbim. Şimdi Emir, buraya gel. Diye ses çıktı lan. Ya ben o zamanlar full Ahmet Aga'yı izliyordum. Hani Ender'i biliyorum. İzlerdim o zamanlar. Hani Ender abi biliyorum. Benden yaşça büyük tabi. Ender abi. Ama işte yapacak bir şey yok usta. Yani abone için yapılmaz usta. Yani yaptığından oldu. Eline geçti hiçbir şey. Allah'tan artık barıştılar, şey yaptılar. Ben önceden Ahmet Aga'yı izlerdim. Full Ahmet Aga'nın işte Bedwars'larıymış, yok işte Hexit modlarıymış, hepsini. Crazy Craft'lar falan. Hepsini izlerdim ama ya işte ne diyeyim ki.
izlerdim.
Oğlum izlerdim amına koyayım. Sevdiğim adamlar. Her zaman her gün oynadığım oyun amına koyayım. Adam onların videosunu çekiyordu.
Senden mi çıktı lan o ses? Yavrum var dua et.
Ne var lan?
Şuralar neredesin sen?
Ben köydeyim. Bizim eve arıyorum.
Köyden gel şu tarafa doğru gel bak. Köyün ters tarafına doğru gel. Bizim evin sol tarafına doğru gel. Gel bu tarafa doğru gel. Bak bana bak. Karşıdayım direkt. Karşına bak. Karşıya bak. Kafanı kaldır bu tarafa bak Emir. Karşıya bak diyorum amına koyayım bak. Emir'de şöyle bir hastalık var. Mal gibi yön tarifini bilmiyor.
Oğlum karşı tarafa bak diyorum.
Oğlum karşı tarafın senin neresi?
Bak.
Bana doğru bakıyorsun, karşına bak diyorum, öbür tarafına dönüyor amına koyayım adam.
Evden çıkınca karşıya bak diyor.
Sol tarafına dön dedim. Bak video kayıtları da var. Sol tarafına dön. Bu tarafa doğru gel dedim. Gelmeye de gerek kalmadı amına koyayım. Gel eve gidelim yatak. Gel. Koş eve. Boostluyorum. Devam et. Boostluyorum.
Usta.
Boostluyorum. Devam et. Ya işte. Bak bunlar da amına koyayım böyle tık tık düşüyor. Şimdi arkadaşlar evimizi şuraya yapacağız. Bu bir. Evi buraya yapacağız. İkinci videoda da şuraya taşınırız. Belki de bilmiyorum. O kadar da gelişmeyiz. Yani biraz burada durabiliriz. Bu agalar yattı Emir. Sen burada yatabileceğini mi düşünüyorsun oğlum?
Bir dakika.
Yatak engellenmiş gibi. Vururdum sana, vurmayacağım. Şunlar kır yat. Oğlum.
Ekmek yapayım ya bayağı bir.
Emir, Emir, Emir. Ranza yaptın da hiç düşünmedim bu ranzaya yatabiliyor muyuz? Yatamıyor muyuz? Şunu da kaldır şuradan. Dur bir dakika. Dur. Çık. Ana kodumun çocuğu. Sana vurmak istemiyorum. Çık işte. Şu yatağını kırsana şunu. Çık. Aldım mı ben o basamağı? Emir basamak var mı sende? Kırma kırma basamak mı? Kırma.
Var sadece.
Tamam ver onu. Şuraya at. At bana. Kimden geldi lan o ses? Oğlum zombi sesleriyle mi oynadınız lan? Emir.
Gene bana düştü.
Bir dakika dur oğlum, zombi sesleriyle mi oynuyor bunlar? Şimdi bu oyunu şey yapanlar zombi sesleriyle mi? Ananı sikeyim. Seni sikerdim gelirdim aşağıda.
Değil mi?
Seni değil.
Yok zombi mi diyor?
He amına kodumun çocuğu he. He. Utanma yok mu sende? Küçücük adamsın. He bebe. Velet.
Ben <laughs>
<laughs> Velet bizi dövüyor Emir. Sana niye bulaşmıyor bu? Sana vuruyorum, çık önümden çık Emir. Sana vuruyorum çık. Amına kodum veledine bak ya, küçücük bebe. Tavuğun üstüne çıkmış.
küçücük küçücük <laughs> küçücük boyu var.
Şey dedikleri bir kelime var ya hani. Tavuk döner horoz gömer diye, bak doğruymuş o kelime.
Evet.
Yatağı kur da gir. Amına kodum sen odada mıydın? Odada olduğunu bile görmedim ben onun.
Ben de <laughs>
Şimdi tamam yatağı al abi. Ya da dursun yatak ama. Lan. Ha uyumamış mıyız? Tamam yat geri yat. Kaldır onu geri yat. <laughs> Ben yattım zannettim. Küçücük bebe amına koyayım gelmiş şeyin üstüne yatıyor. Çok saçma bir şey.
hava eziyet ediyor şeref.
Oy ay. Arkadaşlar ben şu evin bir temellerini atmak için bir malzemeler toplayayım. Bence öyle geleyim. Bence. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar. Bir şeye girdik. Şu anda buraları yaptık. Evin şeyini attım ben. Biliyorsunuz zaten bunu da göstermeye gerek yok. Hani evin nasıl yapıldığını göstermeye gerek yok. Diğer videolarımızın birinci bölümüne bakarsanız survival videolarımızın bunları görürsünüz zaten. Bu evi kaç defa yaptım. Şimdi
Basit bir ev.
çok basit bir şey ya. Bu modern köy evi işte ama şunların modern hali. 1, şimdi 4 tane koyacağız. 1, 2, 3, 4. Zaten 5 oluyor bununla beraber. 1, 2, 3, 4. Emir. Emir. Koşma amına koyayım.
Efendim.
Bak şunlara bak bir. Gel bir dakika buraya. Buraya bir dakika gel bir. Bak şimdi şunları görüyor musun? Şu tahtaları, odunları.
Evet.
Bunların üstüne 4 çık, tamam mı? Bak 4 kat. Şöyle 1 diye, 2, 3 diye koy. Şimdi 3 tane koy.
Ben de odun yok, sana verdim.
Ha hepsini bana verdin değil mi? Al şunları. Onları yap. 1, 2, 3, 4. 3 tane koy onun üstüne. 1, 2, 3, 4. Bir tane daha koysan oğlum. Kafan mı iyi senin? Şunun benimkilerle aynı olsun işte. Benim yaptıklarımla aynı olsun. 4. Bak ben sayana kadar amına koyayım. O ben yaptım bile, bitirdim ama. 2, 3, 4. 4 çık oraya. Tamam. Şuraya da yapalım. 1, 2, 3, 4. Şunu ver abi bir dakika. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bak şimdi Emir. Şöyle bana bak bir. Bak şunun aynısını diğer taraflara da yap. Böyle. Bunun aynısını diğer taraflara da yap. Neredesin lan? Aynısını.
Tahtam yok benim.
Hepsini bitirdin mi? Oduna çevir. Sendekileri oduna çevir. Öyle yap. 1, 2, 3, 4, böyle. Böyle yap. Ben bildiğim için hızlı hızlı yapıyorum da. Bir de gece olma korkusu var ama. Gece olunca sıkıntı çıkar. Burada hır çıkar. Şunları da koyalım. Tamam oraya da koy. Sen nereye? Sendeki şeyler nerede? Aa, kumlar. Ver hemen onları. Tamam. Şuradan bir. Aa bizde full tahta var ama kömür yok. Siktir. Tahtanın hepsini buraya atacağım ama. Şunu şuraya koy usta. Bunu da buraya koy. Şimdi tamam. Emir.
He.
Taşla mı yapsak burayı, tahtayla mı?
Ne?
Tahtayla yapalım. Şunların hepsini tahtayla. Üst çatıyı. Çatıyı ben yaparım. Çatıyı şey yapamayız. Sana bırakamam o çatıyı. Şimdi şunları da at. 1, 3, 2, tamam. 40 oldu abi. Şunun yarısını da koy.
Ben şunu da bir yapayım. Tamam. Orası olsun bir. Onları sonra camlar döşe, tamam mı? Ondan sonra camlar döşe. Şimdi şuradan şuraya bir geçelim abi. En sıkıntılı ananı sikeyim seni. En sıkıntılı yer başlıyor abi. Aa dur, burayı yapmadık Emir. Dur. İyi ki hepsini çevirmemişiz. Şuraya koysan Emir iki tane. Şuraya tahta bak, şuraya. Boş olan yere. Oraya değil, oraya değil, oraya değil. Ha oraya bak Emir, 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 Emir. Oğlum boş olan yer diyorum ama ben aşağı indirtme işte ya. Şuraya koyacaksın. Boş bak. Orası zaten boş. Yerlerin hepsi boş.
Hayır, çatıdaki şey diyorsun sen.
Çatıyı göstermiyorum ki, yere bakıyorum amına koyayım. Çatıya baksan burayı gösteririm. Bu da benim imtihanım işte amına koyayım. Ne yapayım? Şimdi arkadaşlar şunları da bir atalım şöyle. Burayı hızlı hızlı bitirmemiz lazım. İnşallah bu hızlı biter amına koyayım. Var ya bundan 1,5 saat size izletmek istemiyorum. Büyük ihtimal burayı keserim ben. Kesmeyebilirim. Yarısını izleyin dayı. Amına koyayım. Neyse ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben burayı bir keseyim. Bu çatıyı ben bir bitireyim, öyle geleyim. Hadi bakalım. Geliyorum, bekleyin.